Yine tablomuzu bilinmeyen kısımlarıyla şu aşağıdakileri tekrar buraya da yazıyorum. Ne olacak? Buralar çarpım ve toplama şeklinde. Yine buraya da isim verelim isterseniz. M ve N olarak. Görünüşe göre beş x artı beş y eşit iki yüz kırk. Çünkü M ve N'nin toplamı iki yüz kırk. beş parantezini alalım. X artı Y eşittir iki yüz kırk. Buradan X artı Y'nin kırk sekiz olduğunu bulabiliyoruz. X büyük Y olduğu için ilk sayımız yirmi beş X yirmi üç Y olacaktır ve bundan sonra X artacak. yirmi altı, yirmi iki bu şekilde devam edecek. Bize sorduğu şey Y'nin alabileceği değerler toplamı. Görüldüğü gibi birden yirmi üçe kadar bütün değerler olur. Bunların toplamını biliyorsunuz n çarpı n artı bir bölü ikiden cevabımız iki yüz yetmiş altı çıkacaktır. E şıkkı.